But
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte lanet bebek oyununu oynuyoruz arkadaşlar. Şimdi ilk günümüze gidiyoruz. Bu arada bugün cumartesi arkadaşlar. <clears throat> Ben genelde budamdayım. Siz izlediğinizde pazartesi olabilir. Bilmiyorum ne zaman atarım. Belki pazarda atabilirim. Şu an cumartesi olduğu için istediğimi yapabilirim. Ne haber bebek ya? Şimdi ne yapıyorduk biz, doyuruyorduk değil mi? Bebek de tatlı bir an. Arkadaşlar bebek böyle bakınca tatlı değil mi ya? Bir de arkadaşlar size bir şey öğreteceğim eğer bilmiyorsunuz. Dur bir dakika. Bebeğin gülmesini pek istemem ama. Açıl bakalım. Ay. Ağlama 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 ağlama. Dur. <clears throat> Seni yakmaya çalışacağım ama. Dur. Gel bunun içine. Ay yanıyormuş gibi ya. Çok tuhaf bakıyor. Şöyle şunu kapatalım bakın arkadaşlar. Gülüyor. Bir de fış fışlatalım bakalım. Bakın şu fış fış kapağını açalım. Bak şuraya gelin. Şuraya gelin. Bunu atın. Ay. Ay bir dakika. Ay, bebek ya. Ya bebek ya. Of bebeği bir şey yapalım. Bebek. Gün içine giy işte ya. Şuraya girin. Tamam ha oldu sonunda. Şuraya basın. Basın, burada paça da var ama oraya basın. Bakın gülüyor hep. Deli güzel bebek. Otur şimdi. Öyle beni bekle, tamam mı? Duvarlarda da yüz çıkıyor arkadaşlar artık. Şimdi kapatalım. Bebeği götürelim. Bebek. <clears throat> Şimdi bebek bak buradan böyle dur. Hatta dur ya, sen niye tuvaletini yapmıyorsun ki? Seni fışfışlatayım ya ben. Gel buraya. Bebek burada. Bebek gitmemiş. Allah Allah, korktum ya. Bir an gidecek diye. Doğru ya, hep bu bebek gidecek değil ya, değil mi bebek? <laughs> Dur sesini açayım biraz. Ay canım. Burnu da büyük değil mi arkadaşlar ya?
Bebeğim. Hiç konuşmadı. Ay. Seni bir güldürelim. Üzüldü. Bebek üzüldü. Gülmedi. Ya bu ağlıyor arkadaşlar ya. Düşürsün burada gülersin kişiler. E orada niye gülmüyor? İlk gülüyordu değil mi arkadaşlar ya? Bir dakika dur, kapını kapatalım. Fış. Ha bunu da gülmüyor. Öyle duruyor neyse. Neyse odaya doğru gideriz. Burada ben bunun yeni güncellemesinin oyuncusunu bitirdim. Aslında ben bitirmedim abim. Bak çocuğum. Al doktorunu da. Git. Düdük. Acaba ne yapıyor? Çok merak ediyorum. Kapıyı açamıyoruz bir de. Kayıtta mı hala? Aynen kayıtta. 6 dakika olmuş ya. Kapıları kapatmayacağım. Şimdi tam da uyanacak yani.
Tamam bebişik. Bebek ananı. Ben bu doktorun burada ne işi var Allah'ım ya. Lan yoksa sen doktoru mu alıyorsun? Ben bu doktoru ne yapayım? Bekle bebiş. Niye buraya düşmüyor? Niye çalıştırmıyorum? Orada kalsın o. Onu da kapıyı böyle kapatalım. Gel. Otur bakalım sen şurada. Hatta ya pardon, nasıl oturacaksın artık. Bak. Doktor bak. Arkadaşlar. Allah'ım. Bebek sen ne istiyorsun benden? Bak doktor da verdim, ne güzel oyuncak bana getiriyorsun bebek. Bak korkmaya başladım senden. Bebek ben bunu ne yapayım bebek? Beni izliyor bu soru. Bak bebeğim. Ali Osman. Ama Ali Osman adını verdim artık. Erkeksin çünkü. Bak bu beni eziyor. At şunu oyna. Tamam mı? Oyna. Zaten şeytanın bebeğisin. Ne oluyor? Ya. Of Ali Osman ya. Of. Arkadaşlar doktor da canlı bir kere. Onu yakamıyoruz, öldüremiyoruz. Bir yere atamıyoruz. Işınlanıyor. Ya da o bebek ışınlıyor. Ben de bilmiyorum. 2 dakika mola veriyorum. Arkadaşlar 2 dakika mola verdim. Tuvalete gittim. Yani. Devam ediyoruz. Ne oluyor lan? Migraf. Benim migrafım var, merak etme. Gün 2.
Bebiş nerede? Aa, televizyon mu izliyorsun? Ananın kuzusu. Tamam, ben sana kaynamayacağım. Sen orada televizyon izle. <laughs> Artık doktor yok değil mi? <laughs> Doktor da almam. Cehenneme gitsin o doktor. Bak yüz. Bak seninle bir anlaşma yapalım yüz. Sen geçme, ben bebeğe iyi bakayım. Ya da arkadaşlar bir şey diyeceğim. Bu şeytanın yüzü mü? Şeytanın bebeği ya. Aman dinlemeyeceğim, bana ne ya. <laughs> Keşke açmasaydım, çok karanlık. Bebek, tatlı bebek. Bak sen çok tatlısın. Canım benim, sen ne izliyorsun? Bak ben gideyim. Ben gideyim. Bak ben gideyim. Sen burada güzel güzel durursun işte ya. Bana ne gerek var ya? Bana ne gerek var? Sana da oyuncak veririm oyuncak. Tövbe bismillah, bir şey görüyorum sanki. Ay. Bak ne güzel o evin var. Annen de birazdan gelirse şu lanetli anne. Neyse işte onunla takılırsın. Lan senin annen kim lan? Tamam tamam, oyna oyna, Allah'ın cizgesi. De oyna yapma ama oyna dedim ama neyse. O niye üzüldün? Bak tamam mı? Bak aferin. <laughs> Işıkları kapatma. Tatlım böyle olmaz ki. Ama bak böyle olmaz. Bak diyorum. Beni ciddiye alır mısın bebek? Beni ciddiye al. Şimdi bak senin yemeğini nerede vereceğim biliyorsun? Biliyor musun? Nerede vereceğim biliyor musun? Ali Osman'cığım. O kadar bana kaynadın, ben sana yemeği nereden veririm? Tuvaletten yemek yenir mi arkadaşlar? Yok. Ama bu ne? Lanetli bebeğin evi. Değil mi arkadaşlar? Tamam. <laughs> Tamam. Alınmıyor. Bebek. Canım benim niye alınmıyor? Git onu al. Git. Ya bak kendi kendine kapı da açılıyor ya. Uf, bak Ali Osman'cığım, bak bu bölümle gelmeyelim. Yüzümü göremiyorum. Ali Osman sen aynaları ne yaptın? Sadece kendini görmen için bir şey mi yaptın? Ali Osman sen niye oraya döndün? Bak hadi yatmaya gidelim.
<laughs> Ali Osman. Ortalığı gerdin ama şimdi sen. Bir dakika. Çok korkunç değil mi böyle arkadaşlar? Senin gözlerin kırmızıydı, turuncuya dönmüş benim güzel bebişim Ali Osman'ım. Oğlum bir tanem. Bak bu ne, bu ne Allah aşkına. Dur o seni şuraya görsem yak. Böyle dur işte. Bak deneyeyim.
Snow, a curiosity in July.
Bak çocuğum bu ne? Bu ne çocuğum? Artık yani bir bakışında anlarsın yani bir zahmet. Hadi anlar. <laughs> Çocuğum <laughs> ağlayacağım şimdi. Canım bu ne? Bak gene yanıma gelecek bir şey olmasın da. Al oyna bak. İstersin sen, seversin seversin. Canım. Bak bana galiba ben güzel bir bakıcıyım, sana bakıyorum. Paramı da almıyorum bir de. Yok ya. Paramı almıyorum bir de arkadaşlar ya. Nasıl bir şey ya? Bir de her zaman yüzü gözüküyor şeytanın annesinin bence şeytanın annesi yani. Bizi izliyor yani her yerden. Odasında da var. Son gece. Tamam bebiş. Ağlama. Hadi ama. Hanimiş. Dur sana oyuncak mı versem, ne yapsam ben? Al yine aynı şeyler geldi kesin. Ya pembe gelmiş. Bak pembe benim en sevdiğim renk. Annenin gücü. Bak burada şekiller var. İşte şekillere bak. Çalışmıyor lan bu. Lan senin annen de nasıl bir şeymiş lan? Sen bir oyun yeri kurar lan. Ya ama ya. Bir tane. Ali Osman aç kapıyı. Aç kapıyı Ali Osman. Allah cizini versin Ali Osman. He. Allah cizini versin. Ali Osman tamam yiyor. Yemeğe girecek. Alacağım şimdi ya. Bana niye böyle yapıyorsun ya? Ali Osman yine ne Ali Osman?
Ha, zaten ben kapıyı açayım. Hay ben zaten kapıyı açayım, sen hemen de şey ağla ha. Sakinleş lan bebek, sakinleş. Aa tövbe bismillah. Sen burada yiyeceğin yemeğini, tamam mı? Götünü gösterme insanlara. Hay Osman'cığım. Ben geldim. Şöyle düzgün otur. Aferin Ali Osman'cığım. Ali Osman ya, ama ben gidiyorum. Evet. Altını değiştirseydim Ali Osman. <laughs> Evet. Neyse. Kızgın. Hiç şaka yapasım halim yok. Talisman gel buraya. Oğluma bir şey oldu. Pek oğlum sayılmaz ama neyse, ben insanım yani. O canavar. Bak tam kafadan. Altını kim değiştirdi Ali Osmancığım? <laughs> Senden korkmaya başladım artık. Senin gözlerin kırmızı olmuş gene Osman. Ne hak böyle bu? Kim girer şimdi odaya? Ben girmem. Buraya da girmiş. Kaçacak yerim yok mu? <laughs> İlla uyumak mı zorundayım? Seni öldürecek hiçbir şey yok mu ya? <laughs> Ağlayacağım şimdi. Bakayım bakayım. Şöyle hiç iyi bakmadım ama. Neyse. Fortnite diyor zaten, ne beklersin? Ya aynı bölüm açıldı ya. Aynı bölüm arkadaşlar. Neyse. İzlediğiniz için teşekkürler. Bay bay. Görüşürüz. <laughs> Hala izliyor musun?